Hazreti Ali günlerce aradığı kayıp zırhını bir gün Kufe'de bir Yahudinin elinde görür, ona yaklaşır ve der ki: Ey Yahudi! Bu zırh benimdir. Ne sattım ne de kimseye verdim. Senin eline nasıl geçti? Yahudi ise kendinden emin bir şekilde cevap verir. Hayır, bu zırh yıllardır benim kullandığım zırhtır. Bunun üzerine Hazreti Ali şöyle der: Öyleyse bu meseleyi kadı çözsün, gel birlikte kadıya gidelim der. İkisi birlikte dönemin meşhur kadısı Şüreyh'in huzuruna çıkarlar. Kadı Hazreti Ali'ye saygıyla dönerek, Ey müminlerin emiri, buyurun anlatın der. Hazreti Ali konuşur, bu Yahudinin elindeki zırh bana aittir. Günler önce kaybettim. Kufe'ye geldiğimde zırhı onun elinde gördüm. Kadı bu kez Yahudi'ye döner. Sen ne diyorsun? Yahudi yine aynı cevabı verir. Zırh benimdir. Yıllardır kullanıyorum. Kadı tekrar Hazreti Ali'ye döner. Ey Ali, zırh şu an onun elinde. Sana ait olduğunu ispatlayacak bir delilin var mı? Hazreti Ali şöyle cevap verir. Evet, oğlum Hasan bu zırhın bana ait olduğuna şahittir. Kadı sorar, tek delilin bu mudur? Hazreti Ali evet der. Bunun üzerine Kadı Şüreyh hükmü verir. Bir oğlun babası lehine şahitliği kabul edilmez. Delilin yoksa zırh Yahudi'ye aittir. Bu adalet karşısında hayrete düşen Yahudi şöyle der. Ben kadının kendi dininden olan Ali aleyhine hüküm vermesini beklemiyordum. Böyle bir adalet ancak hak bir dinde olur ve orada kelime-i şehadet getirip Müslüman olur.